Aşağı doğru kafası yukarı.
Kurşunlu Mahallesi Yıldırım Camii'nin yanındaki çınar ağacının en üst dalına ipe takılan Şahin, dal üzerinde asılı kaldı. Henüz kaç gündür mahsur kaldığı belirlenemeyen Şahin'in yerini karga sürüsü belli etti.
Değil. Doğan, Doğan.
Doğru, öyle anlamış. Kargalar haber verdi diyor.
Kargalar söyledi valla.
Dal üzerinde asılı kalan Şahin'in yerini kuşun çevresinde uçan karga sürüsü rahatsız edici ses çıkararak vatandaşların dikkatini çekti. Kargaların yerini belli etmesi sonucu bir vatandaş mahsur kalan Şahin'in kurtarılması için İnegöl Belediyesi'ne haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen İnegöl Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri oldukça yüksek olan Şahin'e ulaşmak için İnegöl İtfaiyesi'ne haber verdi. Olay yerine gelen merdivenli aracın kafesine binen İnegöl Veteriner İşleri Müdürlüğü çalışanı yırtıcı olan kuşu büyük bir cesaretle mahsur kaldığı yerden indirdi.
Ağzımı da ne diyor o? Ha? Bal. Bal da değil ya. Ha? Bir yerimi kırıp hayvanı. Yok ya.
Kurtarılan yaralı Şahin İnegöl Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerince barınağa götürülerek tedavi altına alındı.
Bence veterinere götürün.
Bir baktı vatandaş yaralı olup olmadığını kontrol eder.
Ha, bağlantı oradan eder. Oradan buraya gelin.
Neymiş götürelim mi?
Veterinere götürün.
Var mı işte?
Ya bir